Kolay gelsin.
Sağ ol. Oho, bakıyorum çanta dolu. Hepsi döviz galiba.
Yeni bir dükkan açacağım be Fuat. Sıkıldım böyle kaba saba işlerden. Neyim var neyim yok sattım. Kuyumcu dükkanı açacağım. Dükkan bakıyorum. İyi bir yer bulursam hemen tutacağım.
Şimdi kazandığından fazlası var herhalde kuyumculukta.
Aklını kullanırsan var tabii.
Selamünaleyküm, iyi günler. Selahattin Bey gönderdi beni. Adım Tunç. Merhaba.
Ha tamam, ben de seni bekliyordum. Hoş geldin.
Merhaba, nasılsınız?
Şöyle geç, otur evladım.
Lütfen efendim. Madem işe başlamak için çağırdınız beni, direkt başlayalım. İlk günden oturmak olmaz değil mi efendim?
Hı?
Etrafa şöyle bir çeki düzen vermek lazım.
Yaşadım Fuat. Bu delikanlı cin gibi maşallah. Selahattin iyi eleman göndermiş.
Gönderdiğin tezgahları çok beğendim be Selahattin. Uyanık, cin gibi. Nereden buldun? Ha, sana da sorayım Selahattin. Yeni açtın kuyumcu dükkanını gerçi ama nasıl gidiyor işler? İyi kazanıyor musun? Efendim? Hay Allah, araba arıza yaptı. Tüh! Neyse ben seni sonra ararım. Nereden çıktı bu şimdi ya?
Yok hemşerim. Varisleri bir araya getir anlaşsınlar. Tapu veriyorlarsa alırım. Yoksa olmaz.
Peki Erol abi.
Tamam, bina güzel. Güzel olmasına da varisler çok be birader. Ben her birinin ayrı ayrı gönlünü edemem ya. Hadi hoşça kal.
Haklısın abi. Hadi görüşürüz.
Bak al bunları. Öylece duruyor dolapta. Bir işe yarasın bari. Çekinme canım. Lafı mı olur, şurada komşuyuz.
Allah razı olsun, ne gereği vardı.
Yine gel sohbet edelim, tamam mı?
Tamam, tamam. İnşallah. Hoşça kal.
Hadi güle güle.
Hoşça kal.
Hoş geldin.
Niye gelip duruyor bu kadın?
Komşum değil mi? Gelecek elbet. Zaten ondan başka uğrayan da yok. Sağ olsun geliyor da sohbet ediyoruz.
Neyse neyse, sana güzel bir haberim var.
Ne oldu?
Hele içeri gir.
İnsanı heyecanlandırmasana. Söyle.
Dur hele, acele etme.
Ay çatlatırsın adamı vallahi Fuat.
Of.
Hadi söylesene.
İpek, ben dükkanı değiştireceğim.
E niye?
Kuyumcu dükkanı açacağım.
Peki şimdiki dükkanımız ne olacak?
Onu da satacağız. Ne dersin?
Bilmem. Ama hani para? Kuyumcu dükkanı açmak kolay mı? Nereden bulacaksın parayı?
Bulurum ben, orasını bana bırak.
Fuat, yanlış işler çevirmiyorsun değil mi?
Ne gibi?
Ne bileyim, dedikoduların ardı arkası kesilmiyor ki. Daha dün küçük bir dükkanları vardı, şimdi lüks arabalarla geziyorlar, daireleri var diyorlar.
Desinler. Ne varmış bunda? Çalışıp kazanıyorum.
Bazen benim içime de kurt düşmüyor değil. Sahiden helal değil mi evimize giren paralar?
Tabii hayatım, kuşkun mu var?
Ama dükkanımızdan başka bir şeyimiz yoktu. Kıt kanaat geçinirken birdenbire ne olduysa oldu, evdi, arabaydı derken... Bak şimdi de kuyumcu dükkanı açacağım diyorsun. Ama aklım karışıyor.
Sen böyle olur olmaz lafları boş ver. At bunları kafandan. Ne demiş atalarımız? Üzümünü ye, bağını sorma. Yemek hazır mı yemek?
Bak Fuat, benim kursağımdan haram lokma geçmedi. İhtiyacım da yok. Azıcık aşım, ağrısız başım. Eğer elin dedikodusunu yaptığı gibi bir şey varsa...
Yok canım, yok. Nereden çıkarıyorsun bunları?
İnşallah yoktur. Eğer varsa...
Çok teşekkürler. Güle güle efendim. Yine bekleriz.
İyi günler, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Yine bekleriz. İyi günler. Hoş geldiniz efendim. Lütfen koltuğunuza geçin. Çay kahve ne arzu edersiniz?
Evladım, seni çok tuttum.
Sağ olun.
Müşteriler de memnun senden. Yaklaş yaklaş.
Yakın bir zamanda kuyumcu dükkanı açacağım. O zaman da seni yanımda çalıştırmak istiyorum. Ne dersin?
Eksik olmayın efendim. Siz nasıl uygun görürseniz.
İşi büyütmek lazım. Altından karlı iş mi var? Ee, yanında döviz de satarım.
Harika bir fikir efendim. Harika bir fikir.
<laughs>
Ya Fuat, bir adam seni arayıp duruyor.
Kimmiş?
Bak bu tarafa doğru geliyor.
Ha ben, bana müsaade. Sen bir çay iç.
Ama geliyor adam.
Buyurun efendim.
Şey evladım, Fuat Bey nerede?
Bir yere kadar gitti amca. Ama bugün gelmez. Siz bir yarın uğrayın isterseniz.
Peki.
Ee, şey, affedersiniz. Ne yapacaksınız Fuat'ı?
Konuşacağım. Köylüm olur da. Çok zengin olmuş diyorlar. Öyle mi?
Kimden bahsediyorsunuz?
Fuat Bey'den.
Olabilir. Sizi ne ilgilendirir?
Üç senedir görüşmedik. Üç senedir evladım. Gene geleceğim. Süleyman geldi deyin. O tanır.
Peki. Ya bu adam seni niye arıyor Fuat?
Ya borç para falan isteyecektir. Canım ne bileyim, gel bir çayımızı iç.
Ah kızım, nereden bilebilirdik böyle olacağını?
Dayanamıyorum artık anne. Sabah akşam kavga gürültü. Yetmezmiş gibi bir de yumruk attı bana.
Sabırlı ol yavrum. Sinirleri bozulmuştur. Düzelir. Yuvan için, doğacak çocuğun için sabırlı ol.
Çocuğum olmasa zaten durur muydum yanında? Bütün bunlara yavrum için katlanıyorum.
Ya neler oluyor anlamıyorum ki. Çok şükür iyice elimiz bollaştı. Ama bir tersliktir gidiyor. Bilmeden harama mı bulaştık nedir? Bir bakayım kimmiş.
Aa, Süleyman Bey hoş geldiniz. Buyurun içeri.
Yok, sağ olun. Girmeyeceğim. Fuat Bey yok muydu?
Şey, daha gelmedi. Bir şey mi oldu Süleyman Bey?
Bilmiyor musunuz?
Neyi? Süleyman Bey lütfen buyurun. Her şeyi anlatın bana. Buyurun.
Pekala.
Hadi güle güle kızım.
Allah'a ısmarladık anne.
Hadi. Bunu nasıl yaparsın Fuat, nasıl? Demek dedikodular doğruymuş. Ya sende hiç vicdan yok mu? Ha?
Ee, yeter be.
Ha?
Kes artık.
Ay, inanmıyorum.
Eve mi baktınız? Alıcıysanız hiç niyet etmeyin. Bir sürü ortağı var. Senelerdir satılık yazıyor orada. Ama kimse alamıyor.
Sağ olun.
Hoş geldiniz Fuat Bey. Ne arzu edersiniz? Çay, kahve.
Ya boş ver çay kahveyi. Oğlum o adam geliyor mu? Hani şu benim köylü Almancı.
Ha, geliyor ama savuyorum başımdan. Merak etmeyin.
Bir yalan uyduruver işte.
Siz hiç merak etmeyin, hallediyorum ben.
Sana çok kanım ısındı be evladım. Benim hiç oğlum olmadı. Bir tanecik kızım var. Oğlum olsa ancak senin kadar severdim.
Ben de sizi babam gibi biliyorum efendim. Sağ olun.
<laughs> Ha, Süleyman.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba, ne var?
Daha gelmedim evladım. Kaç gündür arıyorum. Kaçarak olmaz ki. Gelsin konuşalım, anlaşalım.
Ya sen neler geveliyorsun be adam? Ne anlaşması, ne konuşması? Yok diyorum burada ya, anlamıyor musun? Çek git ya.
Şeyi soracaktım ona.
Ya yok diyorum sana, anlamıyor musun ya? Yok diyorum, yok, burada yok, çek git ya. Hayret bir şey.
Aa, Demek saklanıyorsun Fuat. Saklan bakalım. Hadi benden saklandın. Allah'tan nasıl saklanacaksın? Allah'ın adaletinden nasıl kaçacaksın?
Ya çık be şuradan, rahatsız etme patronumu.
Dur, dur, dur. Ee Süleyman, madem ki bu kadar önemli söyle. Niye geldin? Ne var?
Bir de ne var diyorsun? Daha ne olsun? Ne olsun? Binayı almamışsın. Sana emanet olarak verdiğim parayı harcamışsın. Daha ne olsun?
Sen benim patronuma karşı nasıl böyle konuşursun ha?
Hop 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 hop. Sen hayal mi görüyorsun be adam? Ne parası? Ne binası? Neden bahsediyorsun sen?
Sana üç sene evvel binayı bana alıver diye para vermiştim. Nasıl unutursun?
Bana para verdiğine dair elinde bir belge var mı? Senet var mı? Ha?
Ne belgesi Fuat? Ben sana güvendim. Sözden öte senet mi olur? Şimdi nasıl inkar edersin? Hatırlasana.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne senden para aldım ne de sana söz verdim. Sen hiç merak etme hemşerim. Ben o varisleri tek tek bulur, anlaşır, satın alırım. Gözün arkada kalmasın. Merak etme.
Allah razı olsun. Senin de başına iş açtım ama bu şehirdeki tek tanıdığım sensin. Almanya'ya dönmeyecek olsam kalır ben hallederdim.
Lafım olur Süleyman abi. İlgilenirim tabii. E bugüne bugün köylümsün abi.
Ah Fuat ah. Ben bittim, tükendim. Almanya'da yaşamak dışarıdan çok güzel. Parası bol ama gel bir de bana sor. Kömür ocaklarında çalışa çalışa ciğerlerim çürüdü. Evlatlarım bari burada yaşasınlar. Gurbet elde sürünmesinler. Memleketimiz gibisi var mı? Senelerdir yemedim, içmedim, biriktirdim. Uğruna ciğerlerimi çürüttüm. Şimdi sen şu evi alırsan en azından evlatlarım rahat edecek. Onlar benim çektiğim çileyi çekmeyecek.
Hiç endişen olmasın Süleyman abi. Haftaya tamamdır.
Sağ ol Fuat, sağ ol.
Hı hı. Hadi.
Allah'a ısmarladık, Allah razı olsun.
Güle güle abi. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Uyduruyorsun.
Ne?
Uyduruyorsun.
Uyduruyor muyum? Ver paramı, ver. Ben onları kazanmak için neler çektim biliyor musun? Kömür ocaklarında ömrümü çürüttüm. Ciğerlerimi çürüttüm onları kazanmak için. Ver paralarımı. Evlatlarımın nafakasını ver.
Madem bana para verdin, niye peşinden koşmadın paranın? Niye sormadın paraları?
Başıma neler geldi bilmiyorsun ki. Senden ayrıldım. Kaza geçirdim. Tam üç yıl dünyadan habersiz hastanede yattım. İyileşince geldim. Senin binayı aldığını zannediyordum. Ama sen benim paramla...
Çık git dükkanımdan be. Ben senden para filan almadım. Çık git hadi.
Hadi hadi sana git dedi. Hadi git dedi. Duymadın mı? Çık git ya.
Seni Allah'a havale ediyorum. O zaten mazlumun hakkını zalimde komaz.
Ya tamam dayıcım hadi git ya. Şöyle bir gözünü korkutsak bir daha gelemez patron ya. Böylelerini bilirim ya.
Yok yok. Bırak gitsin. Biraz ucuza gitti ya neyse. Bu paraya acil ihtiyacım var. Dükkanı açacağım da.
Hayırlı olsun, güle güle.
Hadi sağ ol. kırk dokuz, elli, <laughs> elli bir. Ne var?
Bir de gülüyorsun. Bir de gülüyorsun. Hiç mi vicdanın sızlamıyor? Yüreğinde katılaşmış senin, katılaşmış.
Ben sizin için çalışıyorum, şunun yaptığına bak ya. Sanki bu zamanda haram yemeyen var. Bu devirde güçlü olan, uyanık olan kazanıyor hanım. Şansına küssün, ne yapalım? Ne yaparsan yap.
Allah'ım. Allah'ım. Bir yolu varsa göster ne olur. Başka çarem kalmadı. Bunu yapmayacaktın Fuat. Yapmayacaktın. <laughs>
Evladım Tunç. Bundan sonra kuyumcu dükkanında çalışacaksın. Gramından milyonlar kazanacağız altının. Ee, böyle döküntülerle uğraşmayacağız. Sen de ben de paraya para demeyeceğiz.
Merak etmeyin efendim. Kısa zamanda köşeye döneceğiz.
Sahi bizim o Almancı köylüden haber var mı?
Yo, köyüne dönmüş diyorlar.
Bir de arayıp sormadı değil mi?
Sormadı efendim.
Aklınca servetimi elimden alacaktı.
<laughs>
Kimse beş kuruşumu alamaz benim.
Hı hı.
Ben enayi miyim öyle? Alo, Halil? Ne var? E, tamam, şimdi geliyorum. Ee, oğlum ben yan dükkana kadar gidiyorum.
Tamam.
Birazdan gelirim.
Tamam.
Oo, hoş geldin Fuat.
Hoş bulduk.
Buyur otur.
Hayrola Halil?
Şu senin Almancı hemşerin. Dün senden çıktıktan sonra bana uğradı. Fuat, affedersin. Bu adamın anlattıkları doğru mu?
O yalanları sana da mı zırvaladı? Heh, kafayı bozmuş adam. Sen de inandın mı? Bal keseden atıyor.
Ben tabii ki inanmadım. Ama milleti nasıl ikna edeceksin? Diyorlar ki Fuat'ın önceden hiçbir şeyi yoktu. Şimdi kuyumcu dükkanı açıyor. Nereden geliyor bu değirmenin suyu diye soruyorlar. Ayrıca nasıl kısa zamanda böyle bir servet sahibi oldu diye de dedikodu yapıyorlar.
E onlara ne? Ha, millet ne karışır?
Canım sen esnafsın. Millet huylanırsa, kuşkulanırsa dükkana uğrayan olmaz.
Aman Halil, bunun için mi çağırdın?
Yok be Fuat, muhabbet edelim dedim. Kötü mü yaptım yani?
Neyse benim daha işlerim var.
Ha, sahi bir şey daha var. Bu senin tezgahtar neydi, Tunç? Tunç var ya, daha önce onun yanında çalıştığı bir iki esnafla konuştum. Pek tekin değil diyorlar.
Halt ediyorlar onlar. Pırlanta gibi çocuk.
Vallahi benden söylemesi. Bana kalırsa sen yine de bir şey emanet etme ona.
Neden etmeyecekmişim? Ben adamımı tanırım Halil. Onların dediği gibi olamaz.
Peki sen bilirsin.
Sana ne be? Sana ne benim dükkanımdan, paramdan, pulumdan? Çekemiyor Tunç'u. Tabii, bulamadı öyle tezgahtar. Tunç! Evladım! Tunç, neredesin? Tunç! Ya, ya olamaz. Bana bunu nasıl yaparsın? Bana bunu nasıl yaparsın?
Baba! Baba!
Kızım?
Baba! Baba! Ben bir daha o eve dönmem. Boşanacağım. Her gün dövüyor beni. Bıktım artık. Yeter! Yeter! Babacığım kurtar beni.
İpek! İpek neredesin İpek? İpek! Oh. Neyimiz varsa gitti. Tunç hepsini alıp götürdü. İpek! İpek! Üç sene evvel neyse ki o olduk. İpek! Neredesin?
Burada bir kağıt var.
İpek!
Annem not bırakmış.
Okusana.
Böyle olmayacak Fuat. Ben böyle yaşayamam. Yeri geldi seninle bir dilim kuru ekmeği bölüştük. Allah şahit bugüne kadar ne yokluktan şikayet ettim, ne varlıktan şımardım. Çünkü evimize girenin helal olduğuna inanmıştım. Ama şimdi görüyorum ki sen herkes gibi beni de kandırmışsın. Bundan sonra seninle yaşayamam. Sen yoluna, ben yoluma. Allah sana basiret versin, ıslah etsin.